Evet arkadaşlar, hocalara ders çalıştığımı kanıtlayacağım. İşte kitabımız. Ee, matematik mi? İşte kitabımız. Evet arkadaşlar, bu Osmanlı padişahları ile ilgili bir kitap. Açıyoruz bakın. Arkadaşlar şimdi burada bir Arapça yazı yazıyor. Burada Devleti Aliye-i Osmaniye yazıyor. Zaten burada da gözüküyor. Bu arkadaşlar bakın burada da Osmanlı e, en son e, en son Türk bayrakları var. Evet arkadaşlar bakın. Bakın bunlar da Osmanlı padişahları. Bunlar hangi tarihte hangi hükümdar var? Hangi hükümdar var? Mesela burada bin beş yüz doksan yazıyor ya. bin beş yüz doksanda üçüncü Mehmet, yok üçüncü Murat padişahmış. üçüncü Murat padişahmış. Bakın. Hop. Bakın bakın hoppa. Hop. Evet. Neyse sıradaki sayfaya geçelim. Evet sıradaki sayfada biz arkadaşlar şimdi şunu böyle yaptık. Sonra da bunu böyle çevirdik. Bakın. Neyse. Arkadaşlar burada da Osmanlı padişahları var. Bakın. Şurada da ünvanları var. Bakın arkadaşlar. Bu da Osman Gazi, Orhan Gazi birinci Murat. Bakalım Osman Gazi'nin hüküm süresi bin iki yüz doksan dokuzdan bin üç yüz yirmi altıya kadar. Doğum bin iki yüz elli sekiz yılında Söğüt'te doğmuş. Ölüm bin üç yüz yirmi altı Bursa'da ölmüş. altmış sekiz yaşında ölmüş. Bakın babası Ertuğrul Gazi, annesi Halime Hatun. Evet arkadaşlar. Orhan Gazi Söğüt'te doğmuş. Bursa'da vefat etmiş arkadaşlar. Yani böyle. Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Koparalım. Lan koptu. Ne yapacağım? Şaka şaka bakın. Bakın kart. Bunu buraya takalım. Bakın. Bakın bu kartları böyle çıkarıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi mesela böyle yaptınız ya, çıkmazsa baş parmağınızla hop ah, çıkartın. Arkasında da e, imzası yazıyor.
Hop. Evet, sıradaki sayfaya geçelim. Arkadaşlar durun, bekleyin. Şurayı düzeltmedik. Düzeltelim. Hop, düzelttikten sonra da evet, sıradaki sayfaya geçtik. Evet arkadaşlar, burada da Yıldırım Bayezid var. Eh. Bakın. Burada dört diye sayı yazıyor. Yani bu, bu demek oluyor ki bu dördüncü Osmanlı padişahı. Arkasında da imzası yazıyor. Adı, adı da yazıyor. Öyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar herhangi bir kartı çıkardığınızda bakın böyle bir şey gözüküyor. Evet arkadaşlar, üstünde de bilgiler var. Altında üstünde falan böyle devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Evet. Ya arkadaşlar. Ve sonunda da Osmanlı soy ağacı var. Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi. Arkadaşlar durun bekleyin. Evet arkadaşlar, burada o Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi, Orhan Gazi'nin oğlu Birinci Murat, böyle oğlu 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 oğuldan oğula oğuldan oğula. Üçüncü Murad'ın oğlu Üçüncü Mehmet. Üçüncü Mehmet'in oğlu fakat. Tamam. Üçüncü Mehmet'in oğlu Birinci Ahmet. Birinci Ahmet'in oğlu değil, sonra da kardeşi geçmiş. İlk defa babadan oğula değil, oğuldan kardeşe geçmiş. Daha sonra da birinci Mustafa'nın yeğeni Genç Osman geçmiş. Daha sonra tekrar birinci Mustafa. Daha sonra birinci Murat, hop böyle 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 gitmiş. Arkadaşlar bir tane hata var. Bakın. Abdülmecit ve Abdülaziz. Abdülmecit ve Abdülaziz dördüncü Mustafa'nın çocukları değil. Aslında ikinci Mahmud'un çocukları. Yani yanlış olan bu. Neyse. Arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar. Bakın. Bakın kitap böyle.
altı yüz yıldan uzun bir süre boyunca dünya sahnesinden neyse. Neyse. Arkadaşlar şimdi bunların kartlarını çıkaracağız. Hepsinin kartlarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, bütün kartları çıkardım. Durun arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar bakın. Osman Gazi, Orhan Gazi, birinci Murat, Yıldırım Beyazıt, Çelebi Mehmet, Koca Murat, Fatih Sultan Mehmet, ikinci Beyazıt, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman, ikinci Selim, üçüncü Murat, üçüncü Mehmet, birinci Ahmet, birinci Mustafa, Genç Osman, Genç Osman ya da ikinci Osman, ee, dördüncü Murat, Deli İbrahim, dördüncü Mehmet veya Avcı Mehmet, ikinci Süleyman, ikinci Ahmet, ikinci Mustafa, üçüncü Ahmet, birinci Mahmut, üçüncü Osman, üçüncü Mustafa, birinci, birinci Abdülhamit, üçüncü Selim, dördüncü Mustafa, ikinci Mahmut, Abdülhamit miydi, Abdülmecit miydi? Neydi? Ee, Abdülmecit galiba. Yok. Bilmiyorum. Abdül'le başlıyordu. Bu da Abdül'le başlıyordu. Dördüncü Murat. İkinci Abdülhamit. Ee, beşinci Mehmet ve altıncı Mehmet. Arkadaşlar bakın. otuz altı tane Osmanlı padişahları. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı da unutmayın ve bay bay.